Kolsuzlar Çetesi'nin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda oyundaki en zayıf katille Dümenci ile oynuyoruz. Ya Dümenci hani çoğu kişi videosunu çekmiştir şimdi de. Ben Dead by Daylight oynama vaktim olmamıştı Hearts of Iron üç oynadığımız için. Şöyle söyleyeyim, oyundaki en zayıf katil. Hani direkt olarak söylemek gerekirse en zayıfı. Seviye atlamaya gereği bile duymadım yani. dört tane perk'i koyabilmek için koydum ama e, katilin hareket hızı çok zayıf. Gücü çok zayıf. Yani yapabileceği pek fazla bir şey yok aslında. Kaybettiğim video bu olabilir eğer benim kaybedeceğim videoyu arıyorsanız. Şöyle söyleyeyim, bu perkleri açabildim. Ee, hangilerini kullanacağım? Hemen kısaca bahsedeyim. Göz müdahale her zamanki gibi. üç tane jeneratörü kapatıyoruz ama bu sefer yüz saniyelerini kapatacağız. Seviye üçünü açamadım daha. Ee, ikinci olarak hayvani güç aldım. Ee, paletleri, duvarları yüzde on daha hızlı kırmak için. Ee, seviye üç değil, gene yeni açtığım için seviye birde yüzde onla kırıyor. Ee, üçüncü perkimiz Şöhret Budalası. Dümencinin kendi perkü. Bu şöyle işliyor. Bir kurbanı sırtınıza alıyorsunuz. Sizin e, terör ediyorsunuz. Yani kalp atışı menzilinin içinde birisi varsa onlar zayıf durma etkisi altına giriyor yirmi sekiz saniye boyunca. Adam astıktan sonra eğer yirmi sekiz saniyede o adamlardan birini bulursanız e, adama tek atabiliyorsunuz düz vuruşla. Ama çok zor bulmamız ki bulsak bile indirmemiz de zor olacak. Çünkü hareket hızımız dört nokta dört. Yani normal katillerden yavaşız. Ee, en sonunda da çıkış yok koydum. Büyük ihtimal hiçbir işe yaramayacak. Ee, çıkış yok şunu yapıyor. Oyunun sonunda kaç kişiyi astıysanız e, o süreyi ekliyor. Yani örnek olarak dört kişiyi astık. altı saniyeden yirmi dört saniye, bir de on saniye kendi süresi otuz dört saniye boyunca e, kapıları açamayacaklar. O kadar, başka hiçbir şey yaramıyor. Yani mantık olarak güzel bir perk ama oyunu erken kazanırsanız bir işe yaramıyor. Oyunu çok kaybediyorsanız da bir işe yaramıyor. Çünkü en fazla birisini daha düşürürsünüz. E, onu asarsınız, kurtarırlar, giderler. Çok erken kullanırsınız, yani herkesi öldürürseniz de bu sefer bu perk hiçbir iş yapmamış olacak. Yani e, Noed'in, e, Ecelden Kaçış Yok'un çok çok güçsüz versiyonu diyebilirim. Belki onunla beraber kullanmak için kullanabilirsiniz isterseniz. Hani oyunu satmış gibi oluyorsunuz aslında. Neyse, e, eklentilere geçelim. Eklentilerde öldüren melodi aldım. Bıçak fırlatırken hareket hızımızı arttırıyor. Çünkü şöyle, dümencide bıçak fırlatıyorsunuz e, ve bıçak atarken kurbanlardan yavaş koşuyorsunuz. Hızlı bir şekilde atıyorsanız. Bu hareket hızını arttırmayı tercih ettim. İkincisi de Dirilişin Sınırı albümü var. Bu biraz güzel. Şöyle, e, bıçağı adama tutturamazsanız bile duvara falan tutturursanız oradan sekiyor ve biraz hasar alıyorlar. E, bu hasar kısmı şöyle çalışıyor. Dümencinin gücü bıçak fırlatmak. Dümenci bıçak fırlattıkça kurbanlara hasar veriyor ve yedi tane bıçağı tutturursanız e, kurban yaralanıyor.
Yaralandıktan sonra tabii normal vurmuş gibi hareket hızı alıyorlar. İyice koşuyorlar ileri. Ee, bu yedi tane vuruş yapmak çok zor. Çünkü bıçakların hani çok fazla dağılıyor. Ee, onun için bu Dirilişin Sınırı albümünü aldım. Eğer bıçak dağılır da yakındaki bir şeye çarparsa e, biraz da olsa hasar alacak. Yani şöyle söyleyeyim. yüzde elli etki şu şekilde çalışıyor. Bir vuruşun yarısı kadar oluyor. Yani dört tane bıçak adamın yanında parçalanırsa iki tane vurmuş gibi oluyorsunuz. Pek güçlü bir şey değil. Ama hiç yoktan iyidir. Çünkü bıçak hani sekmesi cidden çok kötü. Bunun dışında boş kazı aldım. Sadece kan puanı için. Hadi bakalım oyuna geçelim. Maç bulabildik sonunda da inşallah büyük bir harita gelmez ya. Yani hareket hızımız yüzde yüz on olduğu için büyük haritalar çok ağrıtıyor bu karakterle. Yani hani böyle Hawkins falan gelse daha ufak ya da hastane gelse güzel olur. Ama Ayazyel çiftliği gelirse geçmiş olsun. Çünkü şöyle bir şey var, hani bıçakları cidden tutturmanız zor, tuttursanız da hani vurmuş gibi hareket hızı alıyorlar ya. Adam dümdüz koşarsa bir daha yakalamanız için haritanın öbür ucuna kadar koşmanız gerekiyor. Hatta bir tane YouTuber vardı yabancı. True Talent olması lazım. O e, yayında göstermişti. Hani adamı vuruyorsun. Adamı bir daha yakalaman için haritanın öbür ucuna kadar adam sadece dümdüz gitse gitmesi gerekiyor. Tabi bazı kurbanlar var dümdüz gitmiyor. Bir yerlere kafa atıyor, o ayrı da. Bir kere kurbandan vuruş aldıktan sonra böyle e, kurbanın aldığı hızla hani on beş saniye boyunca dümdüz gitseniz bile hayatta kalabiliyorsunuz zaten. Sadece bir şeye çarpmamanız lazım. Ha, Bedim geldi. Yani çok büyük bir harita değil, o yandan iyi. Ama bıçağı tutturabileceğimiz bir harita değil. Çünkü önümüz fazla açık değil. Aa, ne güzel. Şey var. Değişen e, perk var adamda. O iki kişi mi buradaydı orada? Bir daha var orada. Bu şekilde hayatta yakalayamam onu ya bu arada. Tamam, yaraladık. Neyse abi, bu adam salak çıktı biraz. <laughs> Kardeş sen neden böyle oynuyorsun? Sen yanlış anlamışsın. Adam dümdüz koşsa kaçacak az önce dediğim. Bu arada katilin seslendirmeleri güzel. Ona yalanım yok. Gülüyor falan. Diğer adam da burada bir yerdeydi. Onu biliyoruz. O yüzden şöyle bir bakayım. Yakındaysa şu, e, zayıf durum etkisinde olması lazım. Vurup indirebiliriz. Bakalım ama nereye koştu tabii. Ona dokunmuş. Bir yere koştu mu?
Ee, bir ayak sesi var bir yerde ama. Tamam, onu kurtardı, çok önemli değil. Bunu yapıyorlarmış. Atladım mı? Çok güzel. Hop, onu yemezler. Kaybet oradan. <laughs> Ana, ben sevdim sizi ya. Bu, bugün kurbanlar süper. Hani daha iyi bir kurban olsaydı dümdüz kaçardı. Biz gene ortada kalırdık. Şunu tekmeleyeceğim. Evdekini de teklemek, tekmelemek lazım aslında da. Ee, o jeneratör yapıyor olabilirler. Çünkü oraya asmıştık adamları. Yapmamışlar. O zaman evet, gördüm seni. Bu hani adamı arada bir neden görüyorsunuz derseniz e, Object of, e, Object perk'ü değişti. O yüzden sınırlı bıçağım var, onları tutturmaya çalışıyorum ama olmayacak. Heh. Tam tam zamanda lan bas. Tamamdır. At şimdi. Bıçağımız bitmişti. Bundayken bıçak bitmiyor. O yüzden bu şekilde hayatta kalabiliriz belki. Yoksa adam öldürebiliriz. Hayatta kalmak nereden çıktı? <laughs> Geçmiş olsun. Tam bıçağım bitiyordu, o geldi. Normalde hiçbir işe yaramaz biliyor musunuz o ana event şeyi. Yani ana oyun. Çünkü çok kötü zamanlarda denk geliyor normalde. Ama bu sefer tam bize lazım olduğu anda geldi. Bıçak bitmek üzere. Şuradan bıçakları alayım. Burayı kırmak iyi değil normalde ama neyse. <laughs> Bir bıraktı. Bu katile karşı da bırakmazsın abi ya. Doğrusu bayağı kötü oynadı aslında, bırakmak da haklı. Kendinden utanmıştır. Bir ayak sesi mi vardı oralarda bir yerde? Şu eve bir geri gidelim. Aynen. Merhaba. Tamam. Onu bir indirip ondan sonra diğerine dönmek istedim de. Nerede diğeri? Onu indiremem daha ya. on sekiz tane kaldı. Şimdi jeneratöre dokunmuş olması lazım bunun. Decisive yoktur o yüzden. Aynen. Ee, biliyorsunuz şey, Canavli değişti bu arada. Önceki videolarda demiştim bundan yüzden Canavli değişecek diye. Canavli artık jeneratöre dokunduğunuz zaman çalışmıyor. Yani ben altmış saniye ölümsüzüm deyip jeneratör yapamıyorsunuz. Şimdi bu adam nereye gitti? O da bıraktı, tamam.
Neyse G G easy o zaman. Yani harbiden G G easy deneyecek maç oldu. Trickster'a kaybediyorsan. Heh, orada. Ee, boşuna saklanıyorsun, gördüm seni. Bekle, nasıl görmedim lan ben seni. Heh, tam burası. İtiraf ediyorum öyle körüm. Bu da yanlış anladı biraz. Ana etkinlik gene. Bu arada ana etkinlikteyken çok hareket hızı kaybetmiyorsunuz böyle vursanız da. O yüzden böyle pozisyonda basabilirsiniz ana etkinliği. Ama genel olarak güçlü bir şey değil yani. Çok fazla kullanmanızı önermem. Sadece avantajı bulduysanız basın gitsin. Diğer adamı hiç görmedik. Aşağıdakini yapmış. Bakalım. Orada mı koşmuş o? Yok. Orası kırdığımız yer. Vuralım şöyle. O da bıraktı. O zaman bakayım buralara. Nefes sesi mi aldım yoksa karakterin kendi nefes sesi mi? Burada çıkabiliyor bazen kapak. Onun için duruyorum da. Yok. Tamam. Kapağı bulursa da gitsin artık ya. Baraka'ya da var mı? Yok, Baraka'da da değil. O zaman haritanın öbür ucunda. Neyse ben buraları atlayayım. Büyük ihtimal biz gene bulamayacağız. Adam bulup kaçacak zaten. Sizi bekletmeyeyim boşuna. Derken biz bulduk kapağı. Hadi bakalım şimdi ne yapacağım. Ama kapılar çok kötü yerde gene. Birisi şurada. Diğeri de e, oradaki evin arkasında. Yani dibine gidip bakmam lazım. Şöyle aradan göremiyorum değil mi? Yok. Eğer doğru bir şekilde beklerse, yani oynamayı biliyorsa kapılara dokunmadan e, kaçar. Dokunmadan kastım şu. E, biraz dokunuyorsunuz, yüzde on beşe götürüyorsunuz. İlk ışık yanmıyor. O şekilde ben kapının açılıp açılmadığını göremiyorum. Bu arada burası cidden çok kötü. Bu ne ya? Böyle kapı mı kontrol edilir? <laughs> Labirent gibi.
Heh, e, bu arada dediğim o çıkış yok perk'ü şu anda çalışmıyor. Yani çalışması için illa bütün jeneratörleri yapması lazım. Orada mısın lan sen? Yok, çalıymış o. Şöyle endgame serisi çalıştığı zaman, ha tamam, kapıyı açıyor. Açmıştır artık. Dediğim gibi burası çok kötü. Şu önümüzdeki ağaçlıklar. Tamam, eğlendim mi? Hayır. Aslında nasıl eğleneyim ki? Yani başka bir katil olsaydı bu arada çok daha rahat kazanırdık bu maçı. Yani adamlar kötüydü. Bir de üstüne aldığımız şeyler de çok kötü. Şöyle G G yazayım da kendine. Atıyorum yüzde yüz on beş bir katil olsaydı mesela Closet'te yakalardık. Myers olsaydı nefes almazlardı. Yine de sizin düşündüğünüz bir şey var mı bu katille alakalı? Ya da sizin aklınızda kalan bir buff var mı? Şöyle olsaydı daha güzel olurdu bu katil diye. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. O zaman gelecek videomuzda görüşmek üzere.